Türkiye'nin aylardır konuştuğu tutuklu Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Can Atalay kararı ile başlıyoruz ana habere. Yargıtay ile Anayasa Mahkemesi arasında krize neden olan karar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde okundu ve Atalay'ın milletvekilliği düşürüldü. O anlarda tansiyon yükseldi. Muhalefet milletvekilleri başkanlık divanına yürüdü. İşte tansiyonun bir an olsun düşmediği genel kuruldaki o anlar.
Kesinleşmiş mahkeme kararı doğrultusunda Hatay Milletvekili Şerafettin Can Atalay'ın milletvekilliği düşmüştür.
Can Atalay'ın vekilliğini düşüren kararı Meclis Başkan Vekili Bekir Bozdağ okudu genel kurulda. Tansiyon bir anda yükseldi. Vekiller kürsü önündeydi. Kararı Bozdağ'ın elinden almaya çalıştılar. Anayasa Mahkemesi tutuklu milletvekili Can Atalay için iki kez hak ihlali kararı vermişti. Yargıtay'la Anayasa Mahkemesi arasında Türkiye'nin günlerce konuştuğu yargı krizi yaşandı. Bugün de mecliste Yargıtay kararının okutulacağı haberi genel kurulda gerilimi yükseltti.
Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin bir yazısı vardır. Okutup işleme alacağım. Ancak sunuşlar
Muhalefet ayaklandı. Tip Genel Başkanı Erkan Baş elinde anayasa kitapçığıyla başkanlık divanına yürüdü.
Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin yazısının okunması işleminin kapalı oturumda yapılmasına dair
CHP'nin talebiyle kapalı oturuma geçildi. Geri dönüldüğünde Bozdağ seslendi genel kurula.
tutumumda bir değişiklik yoktur. Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin bir yazısı vardır, okutuyorum. Buyurun. Buyurun.
Karar okunurken muhalefet milletvekilleri de ayaktaydı.
Kesinleşmiş mahkeme kararı doğrultusunda Hatay Milletvekili Şerafettin Can Atalay'ın milletvekilliği düşmüştür. Değerli milletvekilleri, birleşimi kapatmak zorunda kalacağım.
Can Atalay'ın milletvekilliği düşürüldü ama protestolar devam etti. Mecliste gerilim düşmedi. Tepkiler sürerken genel kurul yarın toplanmak üzere kapandı.